Utu, Güneşin Adaleti. Antik Mezopotamya'nın derinliklerinde, gökyüzünde parlayan bir ışık sadece bir yıldız değil, aynı zamanda adaletin ve yaşamın koruyucusu olan Utu'yu temsil ediyordu. GüneşTanrısı olarak bilinen Utu, Sümer mitolojisinin en güçlü figürlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki, bu tanrının ardındaki gerçekler ve sırlar neler? Utu'nun hikayesi sadece bir mitolojiden ibaret değil, İnsanlık tarihinin en eski inanç sistemlerinden birine dair derin bir yolculuğa çıkmamıza neden oluyor. Utu, Sümerlerin zengin mitolojik yapısında önemli bir yere sahipti. Güneşin her gün doğuşu, yaşamın yeniden başlaması olarak görülüyordu. Utu, adaletin ve doğruyu yanlıştan ayırmanın simgesi olarak, insanların eylemlerini gözlemleyerek onları yönlendiriyordu. Bu, sadece bir tanrı değil, aynı zamanda bir ahlaki otoriteydi. Utu'nun adalet anlayışı, Sümer toplumunun sosyal yapısını şekillendirmiştir. Onun ışığı altında insanlar doğru ve yanlışı ayırt etme yeteneğine sahipti. Utu, her akşam gökyüzünden inerek yeraltı dünyasında yaşayan ölülerin ruhlarına da rehberlik ediyordu. Bu, onun sadece hayatta olanlara değil, aynı zamanda ölümlülere de bir tür koruma sağladığını gösteriyor. Utu'nun mitolojideki rolü, birçok hikaye ve efsane ile zenginleştirilmiştir. Örneğin, Utu'nun karanlık güçlerle savaştığı ve adaleti sağlamak için mücadele ettiği efsaneler, onun ne kadar güçlü bir figür olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıca, Utu'nun diğer tanrılarla olan ilişkileri ve etkileşimleri, onun karakterinin çok boyutlu olduğunu gösteriyor. Özellikle İnanna ile olan ilişkisi, aşk ve savaş arasındaki dengeyi simgeler. Utu'ya adanmış tapınaklar, antik şehirlerin merkezlerinde yer alıyordu. Bu tapınaklar, hem ibadet hem de adaletin sağlandığı yerlerdi. Utu'nun kültürel etkisi yalnızca dini inançlarla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda sanat, edebiyat ve sosyal normlar üzerinde de derin izler bıraktı. Utu'nun sembolleri sanat eserlerinde sıkça yer aldı ve onun adalet anlayışı toplumsal normların şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Günümüzde Utu'nun mirası, adaletin ve doğru ile yanlışın sorgulanması bağlamında hala geçerliliğini koruyor. Utu'nun adalet anlayışı, modern hukuk sistemlerinin temellerine ilham vermiş olabilir. Peki Utu'nun gerçek etkisi ve onun arkasındaki sırlar neler? Günümüzde bile Utu'nun mirası, adaletin evrensel arayışında nasıl bir rol oynuyor? Utu'nun hikayesi sadece bir tanrının öyküsü değil, aynı zamanda insanlığın adalet arayışının ve yaşamın anlamını sorgulamasının bir yansımasıdır.
Bu sorular, antik mitolojinin derinliklerinde kaybolmuş sırları açığa çıkarmak için bizi bekliyor. Utu'nun ışığında, geçmişin karanlıklarına doğru bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Eğer bu belgeseli beğendiyseniz ve antik mitolojinin daha fazla sırrını keşfetmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızla birlikte Utu gibi tanrıların ve onların ardındaki hikayelerin derinliklerine inmeye devam edeceğiz. Abone olun, çünkü bu yolculuk asla sona ermez.